Kağıt hem kumaşla da olabilir. Mesela ben şöyle çalıştım.
Meraklısı için farklı ve keyifli bir uğraş takı tasarımı ve biraz da sabır
İlk önce kumaşla yaptım. Sonra
Yani şu matematiksel şekli güzel bir
gerektiren bir hobi. Emekli fizik öğretmeni Uğur Daşkan ve emekli mühendis Hakkı Daşkan bu uğraşa merak salan bir çift.
cezaevi baladı, torbanın içine koydu. Anlamak için çok uğraştım. İşte bu arada ve ben son anladım.
Ege Üniversitesi Şenlikleri kapsamında Profesör Doktor Yusuf Vardar MÖTBE Kültür Merkezi'nde düzenlenen
Gerekiyorsa ben onu daha çok
öncesi yapıldı yani.
atölye çalışmasında Uğur Daşkan ve eşi Hakkı Daşkan takı tasarımlarını meraklılarına tanıttı.
ama bir elim gözüm
Eşim de lif sanatçısı, ben de lif sanatçısıyım. O temari konusunda bu Japonların geleneksel sanatıdır.
bakın şöyle kaba saba bir şey. Bir süre sonra top şeklini almaya başladı.
İplerle, çünkü lif sanatının içinde ipler de var.
Hiç endişelenmeyin.
O daha çok iplerle olan geometrik, matematiksel çalışmaları tercih etti ve onu yapıyor.
Yok yok yok, 15 dakika.
Ben daha çağdaş yorum içeren lif çalışmaları yapıyorum.
Ya biraz vaktimiz çok yani endişelenmeyin. Ha, yapabilirsiniz diye söylüyorum.
Yani kumaşlar, deriler, iplikler, teller.
Bakın şimdi bu naylon fazla olduğu için istediğiniz gibi yerleyebiliyorsunuz.
Yani bunlarla bir hikaye anlatıyorum.
Şunu söyleyeyim.
Bir ressamın mesela boyalarla oynaması, nasıl boyalarla bir istediği konuyu, hayal ettiği bir konuyu resme dökmesi gibi ben de hayal ettiğim bir konuyu, bu konu tabii felsefe, içinde hikaye var.
Bu işi erkeklerin yapanı çok. Bir tane Rusya'da var. Erkek geçen gün Alexander diye birisi gördüm. Büyük bir çoğunluğu bayan. Şimdi neden bayan? Ve çoğunlukla onu söyleyeyim.
Onu tekstil malzemeleriyle bir eser, bir obje haline getiriyorum.
Emekli Amerikalı emekli bayanlar emekliliklerini takıyla birlikte paylaşıyorlar.
Tabii bunu çalışırken de daha çok çağdaş çizgide, çağdaş sanat diyoruz.
İnternet siteleri var, anlatıyorlar. Şeyleri var.
O şekilde bir çalışma oluşturuyorum.
Videolarla anlatanlar var. Şey kalmadı yani şunu yap.
Lif sanatçısı Uğur Daşkan, eşinin bir Japon sanatı olan temari çalışmalarının olduğunu, kendisinin daha çağdaş tasarımlara açık olduğunu söylüyor.
Bu daha çok şey bu. Şimdi eşim de takı yaptığı için ona para da
Peki daha önce hiç duymadığımız bu Japon sanatı nedir?
çok güzel şeyler
Hakkı Daşkan temari sanatını mikrofonlarımıza anlatıyor.
köpeği mesela çok değişik. Temari Japonca top, el topu demek. El, mari top, el topu. Şimdi çok eski, çok geleneksel bir sanat. Eskiden kadınlar çocuklarına eski giysilerinden keserek onları yuvarlayıp yumak haline getirip toplar yapmışlar. O şekilde gelişen toplar plastik topların çıkmasıyla ölmüş. Ama bugünkü eğitimli insanların bu eski sanatı tekrar canlandırıp güncellemeleri suretiyle, yani bugünkü bilgi, bugünkü malzemeyle bu sanatı tekrar canlandırmışlar ama çok ilerleterek, çok teknolojik şeyleri yaratarak, şekilleri üzerine koyarak geliştirmişler.
Hakkı Daşkan bu aşamaya gelebilmek için bir yıldır günde 10 saat çalıştığını söylüyor.
Çok güzel şeyler. Ve bunu övünerek söylüyorum. Günde 10 saat çalışarak bir yılda, tam bir yıl oldu. Çok güzel öğrenecek şekle geldim. Batırırsanız zaten Kayar
İnciler.
Ve son olarak atölye çalışmasına geçiliyor.
yani. Onda bile kayar. Bir şey kalmadı.
Sanatçılar katılımcılara tasarımlarını uygulamalı olarak tanıtıyor.
Bu daha çok şey bu. 12 merkezde nasıl 12 merkez var? Bakın şu kuzey kutbu, şu güney kutbu.